Zafer kazanılmaz ayrılıklarda. Gittim az üzülürüm yok. Bir şarkı çalar, çiğ düşer yanaklarına. Yenildiğini bile söyleyemezsin. Ellerin yetmez gözyaşlarını silmeye ve yüreğinin üzerine tünemeye başlayan pişmanlıkları. Zafer kazanılmaz ayrılıklarda. Kalan veya giden olmanın ayrıcalığı yoktur. Resimler gösterir kendilerini köşe bucakta. Gitme zamanlarındaki sis kalkar ve görünür manzarası perişan yüzünün. Gülümsemek yetmez başka duygulara kapılmış yüreğini avutmaya ve seni geri götürmeye zorlayan ayaklarını durdurmaya. Zafer kazanılmaz ayrılıklarda. Uzağa gitmek gerçekten uzaklaştırmaz insanı. İkiye böldüğün simidi uzatırsın, alacak kimse yoktur yarısını. Kayan bir yıldızı gösterir parmağın, sadece senin bakacağını unutup. Dilek tutmaya yetmezsin yalnızlığınla ve artık çoğalacağını bildiğin sessizliğinle.